Mechanism.
Merhabalar, ben Ege Üniversitesi son sınıf öğrencisi Cengiz Erdi Şentürk. Lisans bitirme tezimiz olan Elektromanyetik Silah Platformu Atlas'ın tanıtımını yapmak için buradayız. Elektromanyetik silahımız Coilgun olarak bilinen bir silah. Sarımlar tarafından oluşturulan manyetik kuvvetle mermiye ivme kazandırmak için silahımızı kullanıyoruz. Silahımızın özelliklerinden bahsedecek olursak, silahımızın iki temel kontrol seçeneği bulunmakta. Manuel kontrol ve otomatik kontrol seçenekleri bulunmakta. Şu an silahımız manuel kontrolde. Yukarı, aşağı, sağ ve sol olarak manuel kontrolü yapabiliyoruz. Platformun özelliklerini anlatacak olursak, platformumuz otomatik hedef takibi yapabilmekte. Bunun yanında lazer mesafe sensörle hedefin uzaklığını bulabilmekteyiz. Hedef uzaklığına bağlı olarak ayarlanabilir namlu çıkış hızı yapabilmekteyiz. Bunun dışında hedef mesafesine göre motorların dönüş hızı ayarlanabilmekte ve sistemimiz seri atış yapabilmekte.
Merhaba, ben Ege Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği son sınıf öğrencilerinden Ahmet Çetin. Beraber projemizin görüntü işleme sistemini test edeceğiz. Gördüğünüz gibi görüntü işleme sistemimiz seçilen nesneyi otomatik olarak takip ediyor ve görüntünün her zaman merkezine taşıyacak şekilde motorları hareket ettiriyor.
Mechanism. Beats. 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 Mechanism. Beats. Beats. Beats.
It's trap or die. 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 Mechanism eats. Eats.